Arkadaşlar, bugün e-futbol maç yapacağız. Şöyle takımımızı bir bakalım, düzenleyelim. Kalede Donnarumma, defans Kim Min-jae ve adını bilmedim oyuncu. Ve defans sağ bek, yani defans yanı Alexander Arnold ve adını bilmediğim oyuncu. Orta saha Valverde, Gabriel Sara. Defans e, gizli forvet Jorgensen. Sağ bek, yani sol bek adını unuttum futbolcu. Forvet Phil Foden. Sağ bek Messi. Bugün de takımı da değiştireceğim. Tamam takım. Asya, Kuzey ve Orta Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Pa, Serie A, İtalya Ligi, Avrupa, İtalya Ligi, Liginden ne yapabiliriz? Millilerden İngiltere yapalım. İyidir. Bugün bol bol maç yapacağız. Bu arada diğer şeyden de şeyler gelir. Bu arada diğer benim iyi olan e-futbol hesabım. Ondan şu anda benim YouTube kanalım bundan kayıtlı olduğu için buna gönderemem. Ondan bunda oynayacağız. O yeri de zaten siz short videolarında görmüşsünüzdür. P V P kategorisinde oynayacağız. sekiz maç, uzun bir video olacak. yirmi bin K like, yani yirmi K like istiyorum. Abone olmayın. Olun yani. on K ya da iki B yirmi K yirmi yirmi K beğeni istiyorum. Çok değil. mister Beast ben değilim. mister Beast olsa şu anda elli elli iki yüz elli beğeni istemişti. Şut. Eski Ronaldo olsa. Jorgensen bu arada uzun topuk pasını verdi. Şut, kaleci Donnarumma. Bugün oyuncu da satın alırız belki, bilmiyorum. Sağ oyuncu Alexander Arnold kullanıyor. Şut, kaleci Donnarumma. Mager Gabriel Sara. Gabriel Sara.
Gerçekten çok güzel bir klas bir rövaşata. Donnarumma tebrik ediyor. Donnarumma İtalyan. Ama gerçekte Donnarumma İtalyan değil bu arada. Başka ülkeli galiba. Donnarumma'nın gerçek şeyine bakarsak, bu arada bu şey daha iyi oldu. Bakarsak İtalyan olduğu gözükmüyor. Doğum tarihine kartı var. Böyle şeyli falan. Özel şeyleri şeyleri ve hangi ülkede olduğu bakıyorum. Afrika şey neydi? Nijerya gözüküyor. Ve gol. Efsane bir gol attık gerçekten. Federico Valverde. Bu, bugünler Real Madrid'de en sevdiğim oyuncu. Federico Valverde. Efsane bir gol attı. Bundan sonra iki maç şey, yedi maç oynayacağız. Bir uzun bir video olacak. Olsun. Direkt Manuel var da topu aldık. Topu aldı Morusan. Son. Röveşata denedi, atabilecek sanki ya. Orta saha ceza sahası dışında röveşata atmak ne? Bu arada atan var Anelka. Ceza sahası dışından efsane bir röveşata attı. Fenerliyiz. Derken Phil Foden. Phil, Phil, Phil Foden. Yapın dansınızı bir. Foden. on numarasını gösteriyor Foden. Ronaldo on numara Messi'ye verecekti. Vermedim. Foden aldı. Golünü de attı. Phil Foden. Şimdi or Kingston Messi. Leo Messi. Leo Messi orta. Phil Foden kafa top dışarıda. Bu arada yerinden kullanmadı Donnarumma. Manuel Akanji. Tominay.
Hemen bizim içerinin ışığı niye yanıyor?
Sen bilmiyorum. Ve yine gol attık. Golleri doyamıyoruz. yirmi ikinci dakikada üç gol. Bir şey diyeceğim, bastıracağım. Gol at. Rekor kırmaya deneyeceğim. E, futbolda ilk maçımda on sekiz gol atmıştım. Hızlı hızlı o da. Hep öyle bunu yaptım. Gol. Berbat. Messi İngiltere formasıyla görüyorum. <laughs> Delirsin. Arjantin. Bir dakika lan. Maçtan maç bitsin. Ay gideceğim ve Arjantin yapacağım takımı. Afrika'da mıydı Arjantin? Aynen.
Gabriel Sara. Brezilyalı. Federico Valverde. O Mustafa Hekimoğlu'ydu. Mustafa. Kaleci Donnarumma. Ander Robertson. Son orada kırıklar düştü. Atak yapıyor. Manuel Akanji. Sonra Tominay. Federico Valverde. Federico Valverde top kaybı. Phil Foden. Phil Foden geri oynadı. Ve Phil Foden kapanamadı. Son Orgen kaleci Donnarumma. Mustafa'ya. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Mustafa, Mustafa. Efsane bir gol. Sana neler yapıyorsun Mustafa? Mustafa Hekimoğlu, Mustafa, Mustafa. Derken Orgingson. Orgingson, son araba. Çizgiden dışarı çıkıyor. Yerden kullanmadığı itirazlar var. Mustafa Hekim. Bu arada Mikel Oyarzabal aldı Andre Robertson. Şimdi Mustafa Hekimoğlu. Mustafa çok kötü vurdu Mustafa. Kale yerinden kullanmıyor kaleci. Bundan zaman zaman şeyler çıkıyor. Ve devre arasına beş sıfır girdik arkadaşlar. beş sıfır gerçekten bu, bu maçın favorisi oğlum. İngiltere Harry Kane. Bu arada İngiltere Harry Kane değil bu arada. İngiltere Harry Kane İngiltere'li. Yani bütün Paul Palmer İngiltere'li. Bakın İngiltere oyuncusu. Paul Palmer İngiltere'li. İngiltere'li. Ama Phil Foden İngiltere'li ve Bellingham İngiltere'li derken derken Phil Foden yine atıyor. Kendi ülkesinin ülkesinin formasıyla İngiltere.
Anderson, Son Horging, Son Horging, son direkt kaleye vurdum. Abi bir şey diyeyim mi? Direğe değdi. Direğe değdi. Direğe de yaladı. Hızlı vurdum. Joao Mario. Şuraya atalım. Şimdi şöyle fırlayalım. Atağı fırladık. Biraz uzaktan şutlar denk çekeceğim. Phil Foden. Nereye yaladı top? Gol olsa efsane gol olurdu. Yılın golü seç. Puskas şimdi Orgington. Ne yapıyorsun Orgington? Nasıl kaçırabiliyorsun? Bildiğin boş kale ya. Gerinden kullanmıyor ya. Var donarımı arkadaşlar yeniden hiç kullanmıyor. Şimdi Manuel Akanji. Orta atamadık. Bizimkiler bastırıyor Andre. Çalımcılar. Ana Ander Robertson şimdi Orgingson'a harika bir ara pas. Orgingson topu nasıl tutamıyorsun ya? Bu nasıl adam ya? Bu adam bir de Fener'e gelecek. Adam Fener'e gelse top kayb kaybet verebilir bir şeyde. Yemin ederim sinir oluyorum bunlara. Bak onun adamın Orgingson'una bak, bir de bizim Orgingson'a bak. Tamam. Evet, tamam tamam iyiydin. Alexander Arnold. Uzandım. Bak görüyor musun? Çaba adam sarf ediyor. Bizimki olduğu yerde duruyor, top oraya gidiyor. Federico Valverde, Manuel Akanji de. Federico Valverde. Size dünyanın en iyi oyuncusu, e, futbol oyuncusunu söyleyeceğim. Kim diye sorarsanız Am Bellingham. Çünkü Bellingham'ın en bu oyunu çok sevdiği biliniyor. Joao Mario, Sofia. Bu arada bu videolar için bak çok emek sarf ediyoruz. Ne yapıyorsun? Bakın on bir dakikadır on bir dakikadır bir maç oynuyoruz. Son.
Her gün dört video gelecek. Uzun videolardan. Shortslardan her gün, bir gün hiç gelmedi. Sizden tek istediğim benim gönderdiğim takımınız ve isminizi yazın. Kazanan e-futbol şu anda oynadığımız oyunu yani e-futbol sıfır hesap kazanacak. Hepsi neredeyse yüz beşlik, neredeyse doksan dokuzluklar da var. Kazanacak ve bu takımın forması. Yani mister Beast gibi olmayalım da forma var. Alt üst değil ama üstü sadece. Yani mister Beast biz değiliz bu arada söyleyeyim. mister Beast olsa tuttuğu takımla Neymar'la yarıştırırdı. Kazanırsa tuttuğu takım forması yirmi bin do elli yüz milyon dolar verirdi. Yani, yani bize en iyisi de olmaya çalışmıyoruz. Benim amacım o pla plaket ama. Eskiden de YouTube kanalım vardı. Da iki tane açmıştım. Çok zor. Ve eğitim videoları da gelecek. Yani şey nasıl trivela nasıl iyi atılır? Şut nasıl iyi atılır? İsabetli şut nasıl atılır? Zayıf ayakla falsolu nasıl vurulur? Bunlar yapacağız. İlk maçımız bitti. yedi sıfır kazandık. Arkası gelmez. Kimizce kimizce'ye benzemiyor. Yemin ederim oyun geliyormuş. Bizim bir Horizon'umuz vardı. Nerede o? Taşın. Gerekenler var. Geri. Bir tane var. Ne var? Maç bileti. Şunlar. Frank e, dört tane hedef şey var. Bunları alalım. Kontrol. Satın alalım. Para biriktirip Messi veya Ronaldo almaya çalışacağım. Mağazadan hiçbir şey alamayız. Şimdi. Bu arada bana hani oyuncular hani Frank Ribery veriyorlar. Veriyor ya. Onu nasıl aldığınızı bir söyleyebilir misiniz? Ben alamadım da. Yorumlara yazın.
Haydi bakalım. Şeye, sözleşmelere bakacağım. Oyun standart oyuncu listesi. on altı. otuzda oyuncu varsa alacağım. Şöyle. Burada Courtois vardı galiba. Oyun mu? Lamine Yamal, Ronaldo, Neuer, Neuer, Robert Lewandowski, Ro, Harry, Marta Ter Stegen, Odegaard. Jamal Musiala değil de buradan Le- Robert Lewandowski almayı düşünüyorum. Ne kadar? Robert yüz seksen. Para biriktirelim, alabiliriz arkadaşlar. Türkiye'nin şeyi de var. Devam. Türkiye'nin şeyine de bakalım bir. Arkası gelmez. To oyun tümü sıralama. Bunların hepsine niye direkt verdi? Bunlar kim lan? Full Fener oyuncusu. Ne oldu? Ne oluyor lan? Full Fener oyuncusu. Buradan çıkıp ne yap? Şey, bir şey olursa. Çıkıp vallahi çok sinirliyim. Çıkıp oyun planı desek tamam, takımımıza gelebiliriz. Ya takımın oyuncular oyuncu sesini söyle. Oyuncular.